Merhaba sevgili çocuklar. Şimdi sizlerle birlikte 2. sınıf matematik dersinde toplama işleminin sonucunu tahmin etme konusunu öğreneceğiz. Hem ders kitabımızdaki örnekleri inceleyeceğiz, hem de konuyla ilgili kitabımızdaki alıştırmaları hep birlikte yapacağız. Konunun alıştırmaları kitabımızın 79. sayfasında. Şimdi örnekleri incelemeye, kitabımızdaki konu anlatımına bakmaya başlayalım. Resimleri inceleyiniz, aşağıdaki soruları cevaplayınız. Resimleri inceliyoruz. Burada kıyafetler var ve altlarında da fiyatları yazıyor. Ailesi Eray'ın özgüven kazanması ve davranışlarının sorumluluğunu üstlenebilmesi için alışverişini kendisinin yapmasını istiyor. Alışverişi için 100 lirası olan Eray hangi ürünleri alabileceğini tahmin ederek ödeyeceği tutarı hesaplamaya çalışıyor. Çocuklar, sizler de markete gittiğinizde elinizdeki parayla alacağınız ürünleri alıp alamayacağınızı tahmin etmek zorunda kalabilirsiniz. Ya da diyelim ki iki tane farklı farklı çikolata aldınız. Tahmini olarak ne kadar ödeyeceğinizi bilebilmeniz lazım ki yanınızdaki paranın yetip yetemeyeceğini hesaplayabilin. Şimdi burada diyor ki Eray bir şort ve bir yelek alırsa tahmini ne kadar öder? Şort ne kadar? 17. Yelek ne kadar? 34. Şimdi her zaman biz pazara gittiğimizde, markete gittiğimizde yanımızda kalem kağıt olup da bunları toplama işlemiyle bulamayabiliriz. Bu toplama işleminin sonucunu tahmin etmenin bir yolu var. Şimdi hep birlikte bunu öğrenelim. Bakalım şimdi. Birinci örnek. 1 numaralı baloncunun elinde 11, 2 numaralı baloncunun elinde 17 tane balon var. Burada 11 tane varmış. Burada da 17 tane balon varmış. Balonların toplam sayısını tahmini olarak bulalım. İşlem sonucu ile karşılaştıralım. Şimdi ikisinin toplam ne kadar balonu olduğunu tahmin etmemiz gerekiyor. Bakalım şimdi kuralımız neymiş? Bir toplama işleminde tahmini sonucu bulabilmek için bize verilen toplananları en yakın onluklara yuvarlamamız gerekiyor. Şimdi burada bu konuyu öğrenince arka tarafta çocuğun bir tane şort ile bir tane yelek aldığında tahmini ne kadar ödeyeceğini bulacağız beraber. Birler basamağında bir rakamı olduğu için Kendi onluğunda kalıyor. Çünkü 11 neydi? 11 sayısı 10 ile 20 onlukları arasında. Değil mi? 11, 10 ile 20 arasında. Birler basamağında 1 olduğu için kendi onluğunda kalıyor. Yani 10'a yuvarlanıyor, gördünüz mü? Buraya bakalım 17 sayısına. 17 sayısı ise 10 ile 20 arasında yine ve birler basamağında 7 olduğu için sonraki onluğa yuvarlanıyor. Yani neye yuvarlanıyor? 20'ye. Onluğa yuvarladıktan sonra birler basamaklarını hiç göz önünde bulundurmuyoruz. Onlar basamaklarını topluyoruz. 2, bir daha 3. Sıfırı da yanına eklediğimizde tahmini 30 balon olduğunu bulabiliyoruz. İşte bu kadar. Tahmin ettik biz. Tahmin ettikten sonra ne kadar ortalama ne kadar balon olduğunu tahmin ettikten sonra şimdi de gerçek işlem sonucuna bir bakalım. Gerçek işlem sonucu bulmak için de gerçek toplama işlemi yapmak lazım. 7 ile 1'in toplamı 8, 1 ile 1'in toplamı da 2. 28'miş gerçek sonucu. Tahmini sonucunu kaç bulmuştum? 30 bulmuştum. Gerçek sonucu kaçmış? 28'miş. Yani çok yaklaşmışım. 2 yakın sonuca ulaşmışım. Aradaki fark neymiş? 2'ymiş. Tahminimiz ile işlem sonucu arasındaki fark 2'dir. Yakın bir hesabı tutturmuşuz. Şimdi başta bize sorduğu sorunun cevabına bir bakalım. Ne demişti? Şort 17 lira ve yelek de 34 lira demiştik. Nasıl tahmin ediyormuşuz? En yakın onluğa yuvarlayarak. Birler basamağında 7 olduğu için 17 nereye yuvarlanır? 20'ye. 34'ün birler basamağında 4 olduğu için nereye yuvarlanır? Kendi onluğunda kalır. 30'a. Ne yapalım? Şimdi tahmini topluyoruz. Tahmini sonuç. Birler basamaklarını hiç düşünmüyorum. Çünkü 0 olduğu için zaten orası 0 olacak. Ben o 0'ı sonra ekleyeceğim. Onlar basamaklarını topluyorum. 3, 2 daha 5. Hemen 0'ı da ekliyorum. Neymiş tahmini olarak toplam sonucu? 50'ymiş. Gerçek sonucuna bir bakalım. Gerçek sonucunu da bulalım. 7, 4 daha 11. Elde var 1. 7 ile 4 11 oldu. Birler basamağını buraya yazdım. Elde kalanı da onlar basamağının üstüne yazdım. Çünkü bu onlar basamağı onlar basamağıyla toplamam gerekiyor. 3, 4, 5. Gerçek sonucum kaçmış? 51. Bir yakın sonuç, yani bir farkla tahminimi tutturmuşum, gördünüz mü? Yani bu yanımızda kalem kağıt olmadan Markete ne kadar ödeyeceğimizi bulabilmemizin bir yoludur çocuklar. Yani 50 lira tutacağını tahmin ettiğim için, yanımda da 100 lira olduğu için ben bu parayı ödeyebilirim demektir bu.
Devam edelim şimdi.
Kitabımızdaki ikinci örneğe bakalım. 28 artı 41 işleminin sonucunu tahmin edelim. Yani önce en yakın onluğa yuvarlayalım. Tahminimizi işlem sonucu ile karşılaştıralım. Yani aradaki farkı da bulalım diyor. Şimdi tahmin etmek için 28'in birler basamağında 8 olduğu için en yakın onluğu 30. 41'in birler basamağında 1 olduğu için en yakın onluğu kendi onluğu 40. Topluyorum 4, 3 daha 7 yani 70. Gerçek sonucunu buluyorum. 8, 1 daha 9, 2, 4 daha 6, 69, 70. Gördünüz mü? Tahminimiz ile işlem sonucu arasındaki fark 1'dir. Şimdi hep birlikte bize verilen alıştırmaları yapalım. Verilen toplama işlemlerinin sonuçlarını tahmin ediniz. Tahminlerinizi işlem sonuçlarıyla karşılaştırınız diyor. Buraya tahminimi yapmam lazım. Tahmin yapabilmem için bunları en yakın onluklara yuvarlamam lazım önce. 23 en yakın onluğu 20 artı 36'nın en yakın onluğu birler basamağında 6 olduğu için nereye yuvarlanır? Sonraki onluğa. Kendi onluğu 30, sonraki 40. Hemen toplayalım. Çok kolay. Birler basamaklarını hiç toplamıyorum. Onlar basamaklarını topluyorum. 4, 2 daha 6, 0'ı ekliyorum yanına. Bu kadar. Gerçek işlem sonucuna bakıyorum şimdi. 23 ile 36'ymış gerçek sayılarım. Bunları toplamam lazım. 3, 6 daha 9, 2, 3 daha 5. Şimdi birler basamağını birler basamağıyla toplayıp birler basamağının yerine yazmalıyım. Daha sağa. 59, 60. Ne fark var? Bir fark. Değil mi? Fark 1. Buraya bakalım. 43'ü nereye yuvarlıyorum? 3 olduğu için kendi onluğuna. Artı 55, 5 olduğu için nereye yuvarlıyorum? Sonraki onluğa. 60. Bakalım şimdi birler basamaklarını hiç düşünmüyorum. 6, 4 daha 10. Bir de birler basamağını eklemeliyim. 100. Gerçek sonucunu bulalım. 43 artı 55. Birler basamaklarını topluyorum. Birler basamağı, birler basamağı ne eder? 5, 3 daha 8. Bakın çocuklar, birler basamağının yerine yazmalıyım. Birler basamağı, onlar basamağı. 8, 4, 5 daha 9. Onlar basamağında yerine. Fark kaç? 100 buldum tahmini. Gerçek sonucu, işlem sonucu 98. 2 fark.
Değil mi? 61'i neye yuvarlıyorum? 60'a artı 28'i neye yuvarlıyorum? 30'a eşittir. 90. 6, 3 daha 9, yanına 0. Gerçek sonucu buluyorum. 61 artı 28 eşittir. 1, 8 daha birler basamağı. 6, 2 daha 8. 89, 90. Fark 1. 44'ü nereye yuvarlıyorum? 40'a. Birler basamağında 4 var. 30'u nereye yuvarlıyorum? Bir yere yuvarlamama gerek yok. Zaten bu onluk. 30'u yazıyorum. Eşittir. Onlar basamaklarını topluyorum. Hemen 70 oluyor. Gerçek sonucu, işlem sonucunu bulalım. 44 artı 30. Birler basamaklarını topluyorum. 0, 4 daha 4. 4, 3 daha 7. Sonucum kaçmış? 74. Ne bulmuşum? 70. Fark kaç? 4. 72'yi nereye yuvarlıyorum? 70 artı 21'i nereye yuvarlıyorum? 20 eşittir. 2, 7 daha 9. Yanına da sıfırını ekliyorum. Sonra gerçek işlem sonucunu buluyorum. 72 artı 21 eşittir. Birler basamağı önce. 2, 1 daha, 2, 1 daha, 3, 7, 2 daha, 9. Tahmin neydi? 90. Gerçeği neymiş? 93. Fark ne? 3. Evet, son kalan işlemi de sizin yapmanızı ve yorumlarda bunun cevabını bana yazmanızı istiyorum çocuklar. Konumuz bu kadardı. Hoşça kalın.